Sizlerle on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde bir araya gelelim. Oturalım, hem bir kahvaltımızı yapalım, hem sizlerle bir sohbet edelim. Hem söz almak isteyen arkadaşımız varsa sizlerin de duygu ve düşüncelerini de almak isteriz. Ee, İnşallah Karabük'ü ve iki bin yirmi dört yılının değerlendirmesini ve iki bin yirmi beş yılı ile ilgili beklentilerimizi bir başka zamanda sizlerle birlikte değerlendirmiş olalım diye düşünüyoruz. Çünkü kahvaltı yaparken bizim burada kalkıp, e, iki bin dörtte şunları yaptık, iki bin beşte şunları yapacağız dememiz kısmı biraz burada formatı da çok, e, katkı sağlamaz diye düşünüyorum. Belki sadece şunu söylemek lazım. iki bin yirmi dört yılı, evet, teşekkür ederim. iki bin yirmi dört yılı baktığımız zaman tabii dünya açısından, ülkemiz açısından ve Karabük açısından belki üç başlıkta bakmak lazım. Dünya açısından maalesef savaşların olduğu, maalesef çocukların, kadınların, yaşlıların, e, hunharca katledildiği, Gazze başta olmak üzere dünyanın başka birçok yerinde, e, insanlık adına güzel bir yıl olmadığını değerlendiriyoruz ve güzel bir yıl geçmedi maalesef. Diğer taraftan ülkemiz açısından baktığımız zaman tabii ki iki bin yirmi üç yılındaki yaşanan o asrın felaketi dediğimiz altı Şubat depreminin bir taraftan yaralarının sarılmaya çalışıldığı, bir taraftan yılın son ayında özellikle yakın komşularımızda başlayan, Suriye başta olmak üzere, e, hareketliliklerle ve etrafımızda ve ülke içerisindeki yapılan çalışmalarla iki bin yirmi üç yılına nazaran çok da dediğim gibi asrın felaketi, felaketi gibi, e, bir sıkıntı yaşamadığımız bir yıl oldu. Karabük özelinde baktığımız zaman evet iki bin yirmi dört yılında zaten, e, hareketli bir yıl oldu. Nasıl başladı, nasıl bitti biz de bilmiyoruz.
Ama en azından Karabük'te ne yapabiliriz, ne tür çalışmalar yapabiliriz, Karabük'ün gelişmesi, kalkınması noktasında sizlerle birlikte, Karabük'ün bütün paydaşlarıyla birlikte ne yapabiliriz ve hangi tür çalışmalara başlayabiliriz ya da hangi tür çalışmaları e, bir noktaya getirip sonlandırabiliriz noktasında daha çok e, bu anlamdaki değerlendirmeler, çalışmalar ve birlikte e, Karabük'le birlikte topyekün bir e, yol haritası belirlediğimiz bir yıl oldu. Peki iki bin yirmi beş yılından ne bekliyoruz? Tabii ki iki bin yirmi beş yılının bütün dünya için, hem ülkemiz için, bölgemiz için, ilimiz için, bütün insanlık için sağlık, huzur, barış ve gerçekten güzel bir yıl olmasını temenni ediyoruz. İnşallah savaşların olmadığı, insanlık dramlarının yaşanmadığı, herkesin huzurlu, sağlıklı, mutlu, refah içerisinde yaşayacağı bir yıl olsun. Ama bunu tabii olması için de gayret sarf etmemiz lazım, çalışmamız lazım. O ki bugün adı Çalışan Gazeteciler Günü diyoruz. Aslında bu hepimizin bu e, kavramı yaptığımız işin başına koymamız lazım. Biz idareciler çalışmamız lazım. Siz gazeteciler çalışmanız lazım. Şehrin bütün dinamikleri e, kendi görev alanında çalışması lazım ki bizler ilerleyelim, gelişelim, kalkınalım, sorunlarımızı ve ihtiyaçlarımızı bu anlamda e, bir noktada ve bir potada eriterek çözüme kavuşturalım. İnşallah sizlerle birlikte bu anlamda güzel çalışmalar yapılır. iki bin yirmi dört yılında eğitimden birçok başlığa kadar başlattığımız çalışmalar var. İçeriğine girmeyeceğim. Onları sizlerle, sizin uygun olduğunuz bir zamanda tespit ederiz. Daha teknik kısımlarını, veri kısımlarını, neler elde edildi, ne sonuçlar çıktısı alındı ve iki bin yirmi beş yılında neler hedefliyoruz, onları sizlerle ayrıntılı olarak paylaşırız. Ama bizim iki bin yirmi dört yılındaki aslında mottomuz, iki bin yirmi dört yılındaki e, sloganımız hep şu oldu. Yani Karabük'ün huzuru dedik, Karabük'ün mutluluğu dedik. Bunun için huzurun sağlanması sadece elbette ki kolluk kuvvetlerin mücadelesiyle olacak bir konu değil. Her alanda e, Karabük'te huzurun sağlanması noktasında emin olun, yeri geldi yirmi dört saat, yeri geldi cumartesi pazar, yeri geldi herkes bayramda seyranda bir yerlere giderken biz görevimizin başında kalarak onu temin etmeye çalıştık. Ne kadar edebildik, ne kadar edemedik, e, onu e, halkımızın takdirine bırakıyoruz. Sizlerin takdirine bırakıyoruz. E, verilerle ilgili kısmı iki bin yirmi dört yılı bitti aslında. Elimizde bütün veriler şu anda mevcut. Onları da sizlerle inşallah uygun bir zamanda paylaşırız. İnşallah iki bin yirmi beş yılı iki bin yirmi dört yılından daha güzel olsun. Bütün alanlarda, yani eğitimden sağlığa, sağlıktan tarıma, tarımadan, tarımdan sanayiye, sanayiden e, insanlarımızın e, kendi e, açıkçası yaşantılarına kadar her alanda inşallah e, güzel şeyler olsun. Karabük'ün sokaklarında, caddelerinde, mahallelerinde yaşayan hemşerilerimiz bu şehirde huzur içerisinde, mutluluk içerisinde e, inşallah bir yıl olsun. E, ama bunun olması için de e, sadece dilek ve temennilerle olmayacağını hepimiz biliyoruz. Gayret sarf etmek lazım, mücadele etmek lazım, çalışmak lazım. Bununla ilgili oturup gerçekten kafa yormak lazım. Aslında sözümü şöyle bitireyim. Yaklaşık üç aya yakın üzerinde çalıştığımız ama yılın son ayında e, artık başlamalıyız bir tarafından dediğimiz e, özellikle işte birlik, güçte birlik Karabük dediğimiz ve kamu S T K işbirliği dediğimiz projemizde aslında yılın sonunu biz Karabük olarak böyle tamamladık. Ama yılın başında da bu tamam bıraktığımız yerden devam etmemiz lazım. Şimdi o başlıkta belki açmam gereken birkaç konu var. Emin olun bu çalışma böyle e, akşam yatıp sabah kalkıp ya böyle bir şey yapsak nasıl olur diye bir çalışıp yapılan bir çalışma değil. Ya da şöyle söyleyeyim, şöyle kafamız esti ya böyle bir şey yapalım. İlmek ilmek bütün yol haritası çıkan bir çalışma. Yaklaşık bizim üç beş aydır üzerinde çalıştığımız, üzerinde kafa yorduğumuz, yol haritasını adım adım, tarih tarih belirlediğimiz bir çalışma. Şimdi oradaki kurgumuz aslında şu, bu başlık sizi de çok yakın ilgilendirdiği için özellikle e, paylaşıp kapatmak istiyorum. Oradaki yol haritamız ve oradaki kurgumuz, oradaki başlığımız şu. Biz öncelikle kamu ve S T K'nın bir masanın etrafında meslek odalarımızın, kamu kurumlarımızın, sivil toplum kuruluşu dediğimiz dernekler, vakıflarımızın, sendikalarımızın, kooperatiflerimizin, aslında biz orada sivil toplumu geniş kavramıyla ele aldık. Biliyorsunuz yani non-government organization, yani devlet dışı kurumlar denilen sivil toplum daha çok dernek, vakıf gibi biraz daha e, spesifik bir alan alırken biz orada meslek odalarımızı, kooperatiflerimizi, e, sendikalarımızı, e, birliklerimizi ve dernek ve vakıflarımızı da sürece alarak S T K kavramını biraz daha geniş yorumladık. Buradaki birinci amacımız, muradımız, beklentimiz şu arkadaşlar. Masanın etrafında oturup kamunun ve sivil toplumun Karabük'ü konuşmasını istiyoruz. Ama sadece konuşmasını istiyoruz.
Bizler kapalı kapılar arkasında arkadaşlarımızla, özel hayatımızda, ailemizle hepimizin Karabük'le ilgili hayalleri var. Ya ben şu olsaydım aslında şunları yapardım. Ben şöyle elimde imkan olsaydı, yetki olsaydı şunları yapardım. Biz de diyoruz ki evet buyurun, sen şu anda bu masanın etrafındasın. Karabük'le ilgili hayalin neyse, aklında Karabük'le ilgili nasıl bir hayal kuruyorsan, hayallerini, yol haritanı, beklentilerini, fikirlerini, görüşlerini, düşüncelerini lütfen o masanın etrafında bütün paydaşlarla paylaşalım. Ve Şubat'ın ortasına kadar biz açıkçası bu açık mikrofon diyebilirsiniz. Sizin terminolojinizle cevap vereyim. Ya da masanın etrafında bir beyin fırtınası diyebilirsiniz. Ya da masanın etrafında Karabük'le ilgili görüş düşüncelerini herkesin özgürce dile getireceği bir platform diyebilirsiniz. Adına ve tanımlamasına ne derseniz Şubat'ın ortasına kadar, ki benim arkadaşlara verdiğim süre ortalama on iki Şubat falan diye hatırlıyorum. O paydaşların tamamının Karabük'ü konuşmasını istiyoruz. Ama somut şeylerle konuşulmasını istiyoruz. Yani Karabük'ün e, bir ilçesini Karabük'ten ayırıp Zonguldak'a bağlayalım, Kastamonu'nun bir ilçesini Karabük'e bağlayalım tarzında şeylerle değil. Karabük'ü somut ifadelerle, somut görüşlerle, somut düşüncelerle e, ortaya konulacak şeylerle konuşalım. Sonra Şubat'ın ortası gibi, hani geçen biz arkadaşlarımıza beş dakikalık bir zaman kısıtı koymuştuk. O on bir belirlediğimiz başlık, ha o on bir beşlik başlık istersek yirmi bir başlık da olabilir, otuz olabilir, kırk olabilir, elli olabilir. Ama bir yerde de bir kısıtlamak lazım, işin özünü de kaybetmemek lazım. Afet acil durum yönetiminde sivil toplumun rolünden eğitime, eğitimde birlikte yaşama kültürüne, oradan Karabük'ün tanıtımına kadar, e, kent kültürünün e, yeniden gözden geçirilip bu konuda katkılarının sağlanmasına kadar aslında on bir ana başlık ama altında Şubat'ın ortasına kadar bizim sizlerden beklentimiz ve arkadaşlarımızdan ve paydaşlarımızdan beklentimiz şu: alt başlıkların belirlenmesi. Belki onlarca, belki de yüzlerce o on bir başlığın altında alt başlık belirlenecek. Onlar ana başlıklar. O ana başlıkların altı doldurulur. Somut başlıklarla doldurulur. Ondan sonra da her alt başlığın bir e, eylem planına dökülme aşaması. Şimdi geçen toplantımızda koordinatör kurum olarak belirlediğimiz kurum amirlerimiz çok kısa, öz, sadece bir tanıtımdı aslında. Biz işte birlik, güçte birlik, Karabük dedik, yola çıktık. İşte genel olarak e, şeyimizde, tasarımımızda bu dedik. Şubat'ın ortasında bu sefer bu bir buçuk aylık çalışmayı S T K temsilcisi arkadaşlarımız tarafından belirlenen sözcülerden dinleyeceğiz. Bu sefer kamu kurumları sahneye çıkmayacak.
Sizlerin kendi aranızda, S T K'ların, meslek odalarının, kooperatiflerin, sendikaların kendi aralarında belirlediği temsilci çıkacak. Ey millet, biz bir buçuk aydır kamu kurumlarımızla oturduk, kafa yorduk, çalıştık, beyin fırtınası yaptık ve ortaya şöyle bir e, düşünce ve fikir e, platformu çıktı. Bunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Onlara da bir beş altı dakika süreyle onları bir dinleyeceğiz. Arkasından arkadaşlar bir es vereceğiz. Aslında bayram olmasaydı Mart'ın sonu Nisan'ın başı gibi düşünüyorduk ama araya bayram giriyor. Nisan'ın ortası gibi on bir başlıkta her grubun o aylarca emek sarf ettiği başlıklarla ilgili birer ikişer cümlelik eylem planının yer alacak Karabük yol haritasını çizen ana eylem planını çıkartacağız ve bir lansman yapacağız. Ben bunu geçen haftaki e, Ankara toplantımızda da e, birkaç e, yerde paylaştım. Böyle bir çalışmamızın olduğunu sağ olsunlar. Onlar da ilgi gösterdiler. İşte o lansmanda şunu diyeceğiz. Biz kamu kurumları, meslek kuruluşları, kooperatifler, dernekler, vakıflar, sendikalar, basın kuruluşlarımız hep bir araya geldik. Karabük'ü şu başlıklarda Karabük'ün yol haritası diyebileceğimiz, Karabük'ün önümüzdeki dönemde gideceği yönü belirleyen bir eylem planı açıklayacağız. Peki eylem planı açıkladıktan sonra ne yapacağız? O zaman diyeceğiz ki her eylem planı maddesi için herkes otursun bir proje hazırlasın. Ve bu projeyi de lütfen birlikte hazırlayalım. Mesela orada ne var? Kadının toplumsal anlamda güçlendirilmesi anlamında, özel gereksinimli bireylerin güçlendirilmesi anlamında, gençlerimizle ilgili başlığımız var. Mesela önleyici sağlık hizmetleri ve bağımlılıkla mücadele var. O zaman diyeceğiz ki her eylem planı maddesinin hayata geçmesi için oturalım her madde için yüz ise yüz, iki yüz ise iki yüz ufak ufak mini mini dokunuş yapacak projeleri hazırlayalım. Ondan sonra Karabük'ün yirmi beşini, iki bin yirmi altısını, on yılını oturup konuşalım. Peki burada bitirecek miyiz? Hayır, bitirmeyeceğiz. Biz bu projeleri hazırlarken, hayata geçirirken bu sefer ikinci bir çalışmayı devreye sokacağız. Diyeceğiz ki ey Karabük'ün paydaşları, gelin bu sefer masanın etrafında Karabük'ün vizyon projelerini hazırlayalım. Ama Karabük'ün vizyon projeleri dediğimiz gibi yüz iki yüz olmaz. Karabük'ün vizyon projeleri on olur, on beş olur. Hadi sizi kırmayayım, maksimum yirmi olur. Ama her alanda vizyon projeleri. Eğitimde belki bir veya iki vizyon proje. Yatırımda ve kalkınmada bir veya iki vizyon proje. Mesela ne konuşuyoruz? Diyoruz ki Karabük'e bölgesel bir lojistik üssü kuralım.
Bu bir vizyon projesi. Bu bugün, bugünden yarına başlayıp bitecek değil. Bunun bir süreç alması lazım. Bunun gibi sizlerle birlikte Karabük'ün vizyon projelerini hazırlayalım. Vizyon projelerini konuşalım. Ama on olur, ama on beş olur. Ama bunu hep birlikte sahiplenelim. Karabük'ün bu sefer on yıllarını değil, elli yılını, yüz yılını çalışalım. Sözün özü, çok uzatmayayım. Ee, bu işin biraz anlaşılması için bu başlığa girdim. Emin olun, İşte Birlik, Güçte Birlik Karabük, Kamu S T K İşbirliği Projesi her adımı az önce sözümün başında dediğim gibi bir kanevçe gibi ilmek ilmek planlanmış durumda ve biz bunu bu şekilde uygulayacağız. Biz stratejik plan hazırlamayacağız. Misyon, vizyon gibi soyut kavramlarla değil, eylem planı hazırlayacağız. Ve bu eylem planının yürürlüğe girmesi için de, uygulamaya girmesi için de projeler hazırlayacağız. Yani son söz, önce projeler hazırlayıp sonra eylem planı değil, önce konuşacağız, tartışacağız, belki mini mini kavgalar edeceğiz ama aynı masanın etrafında bunu yapacağız. Arkasından da sizlerle birlikte yol haritamızı belirleyecek eylem planımızı koyacağız. Bunu ilan edeceğiz. Ondan sonra bu eylem planının hayata geçmesi için o zaman projelerimizi hazırlayacağız. Bunun için Nisan'ın ortasını bekleyeceğiz. Bayram ve e, olmasaydı belki bir on beş gün daha erkene çekebilirdik. E, o açıdan böyle bir yol haritası. Ben bunu sizlerle niye paylaştım? Sizlerin on bir başlıkta da gerçekten katkı sağlamanızı beklediğim için. on bir başlıkta da sizlerle birlikte burada yol yürüyeceğimiz için ben basın kuruluşlarımızı ve basın mensuplarımızı sadece bir başlığın altına koyup orada e, kalmasını istemedim. Sizlerin on bir başlıkta da aktif rol almanızı istiyorum. Çünkü sizler bu ilimizin, şehrimizin, Karabük'ümüzün aynı zamanda vitrindeki, ekrandaki ya da gazete satırlarındaki veya bir köşe yazısındaki kelimeleri ifade eden kişilersiniz. O anlamda sizleri tek bir başlık değil, on bir başlıkta da bulunmasını o noktada arzu ettiğimiz için bunları söyledim. Diğer konulara çok girmeyeyim. Bu bile uzun oldu zaten. Onları belirleyeceğimiz yine belki Ocak ayı içerisinde olur. Eğer sizler de uygun görürseniz sizlerle birlikte Karabük'ü sektör sektör verilere dayalı hangi alanda başarılıyız, hangi alanda daha çok çalışmamız lazım onları paylaşırız, birlikte şey yaparız. Ben tekrar büyük mücadelelerle elde edilen on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum.
Bizleri kırmayarak buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün muhtemelen sizlerin çok fazla programı olacak. Belki başka başka kurumlarımızın sizlerle davetleri olur veya birlikte olacaksınız. O açıdan oralara da zaman kalması için bugünkü bu birlikteliğimizi, çalışan gazetecilerimizin gününü kutlayalım, sizlerle birlikte olalım, sizlerle birlikte hasbihal edelim. Ondan sonra da bu işi böyle iki saat, üç saat gibi bir basın e, toplantısına çevirmeyelim düşündük. İnşallah doğru karar vermişizdir. E, ben burada keseyim. Belki sizlerden söz almak isteyen arkadaşlarımız varsa herhalde seyyar mikrofonumuz var diye düşünüyorum. E, söz almak isteyen varsa arkadaşlarımız mikrofonu sizlere bıraksınlar. E, sizleri dinlemiş olalım. Ben sizlere tekrar teşekkür ederim.
Değerli meslektaşlarım, Sayın Valim, değerli meslektaşlarım, öncelikle on Ocak Çalışan Gazeteciler Günümüz kutlu olsun. on Ocak e, Sayın Valimiz nezdinde İdareciler Günümüz kutlu olsun. Ee, Anadolu basını her zaman dediğimiz gibi zor şartlarda e, görev yapmaktadır. E, ayrıca bizim bugün Karabük Gazeteciler Cemiyeti'nin otuz beşinci kuruluş yıl dönümü. Bunun için akşam bir pasta keseceğiz. Sayın Valim, akşam e, arkadaşlarımızla bir yemeğimiz var, e, cemiyet üyelerimizle. E, protokolümüzü sizleri bu yemeğe davet edemedik. Ne olur kusura bakmayın. Böyle Çalışan Gazeteciler Günü olması sebebiyle kendi aramızda bir program yaptık. Bir eğlence programı gibi, bir yemek programı gibi.
Arkadaşlarımıza lütfen selamlarımızı iletin. Gün, günlerini tebrik ediyoruz.
Efendim, e, güzel bir gündü Sayın Valim. E, dilek temennilerinize çok teşekkür ediyoruz. Biz sizinle yol yürümeye, Karabük adına güzel şeyler yapan herkesle yol yürümeye hazırız. E, bunu buradan ifade etmek istiyorum. E, Karabük'ümüzün yararına bugüne kadar biz bu düşüncede olduk. Bundan sonra da düşüncemiz aynıdır. E, sizlerle birlikte yol yürümeye hazırız. Bu kahvaltıyı nazik davetimize çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet arkadaşlar, başka söz almak isteyen?
Sayın Valim, bugün için size teşekkür ediyorum meslektaşlarımız adına. Aynı zamanda şahsınızda idarecilerimizin İdareciler Günü'nü de tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
E, işin mutfağındaki arkadaşlarımın da gününü tebrik ediyorum. Ben söz hakkımı meslek büyüğümüz Mustafa abiye vermek istiyorum. Çünkü bizim mesleğin en büyüklerinden, yaşayan en büyüklerinden o bir şeyler söylesin müsaadenizle. Ben söz hakkımı Mustafa abiye devrediyorum.
Arkadaşlar hepimizin on Ocak Çalışan Gazeteciler Bayramı kutlu olsun. Valim, sizin nezdinizde tüm idarecilerin gününü kutlarım. iki bin yirmi beş benim ellinci yılım mesleğimde.
Ses gelmiyor.
Yani onun için arkadaşlar e, bu şeyi yapalım.
Bana, bana az diyor.
Arkadaşlar bu jesti yaptılar. Herhalde benden sonra da ilan geliyor.
Peki Mustafa Bey, tarih var mı? iki bin yirmi beşte şu tarih diyebileceğimiz bir tarih var mı?
Ocak ayı bu ay.
Ocak ayında.
Ama tam gününü bilemiyorum ama Ocak ayı.
Eğer gününü bilseydiniz daha güzel olurdu ama neyse.
Artık on,
Biz yine bir araştıralım. on Ocak diyelim.
on Ocak olarak kabul edelim.
Tamam, öyle yapalım.
Yani o günümüzü böylece kutlamış olalım.
Çok teşekkür ederim. Karabük basınına verdiğiniz emeklerden dolayı size teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sayın Valim, Karabük ve ilçelerimizin onurlu, cefakar, vefakar basın mensubu değerli arkadaşlarım. Bugün Türkiye'de on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü olarak kutlanıyor. Sayın Valim tarihçesini anlattı. bin dokuz yüz altmış bir yılında çıkarılan bir iki yüz on iki sayılı yasa ile ilgili bir gün. on yıl bay-, bayram olarak kutlanmış Sayın Valimizin de söylediği gibi. Daha sonra Çalışan Gazeteciler Günü olarak. Karabük'te çalışmayan gazeteci yok. Belki bir iki tane vardır ama patron yok yani Sayın Valim burada. Herkes çalışan gazeteci. Ben de çalışırım. Osman da çalışır. Semih Bey de çalışır. Herkes çalışır burada. Çalışmayan belki bir iki kişi vardır. Onları bilmiyorum da. Şimdi bugün biz Sayın Valim, Karabük'te son Karabük il olduğundan bu yana, yani altı Haziran bin dokuz yüz doksan beşten bu yana Karabük ilimizde milletvekilliği, belediye başkanlığı gibi çok önemli görevler yapmış, bu ile ve ilçelerine emeği geçmiş sanayici, iş insanları, eski bakanlarımız ile birlikte Çalışan Gazeteciler Günümüzü Yenişehir Büyük Kulüp'te kutlayacağız. Tarihi bir gün olacak arkadaşlar. Bizim derneğimizin üyesi olup olmaması şart değil. Hepinizi içtenlikle davet ediyorum. Salonumuz müsait. Orada bugün Karabük tarihine yeni bir sayfa açacağız ve bundan sonra da Karabük Gazeteciler ve İletişim Derneği olarak Anadolu'da da örnek olacak bir şekilde bugünü şehrin bir vefa günü haline getireceğiz. Şimdi bu şehre milletvekili olarak, belediye başkanı olarak hizmet etmiş ama bugün kıyıda köşede kalmış gibi olan insanlar var. Onları sizlere hatırlatacağız Sayın Valim. Bunları iyi gününde, kötü gününde, pandemi dönemi geçti. Benim tanıdığım eski milletvekilleri var. Kimse arayıp sormadı.
Bu insanlar öyle ya da böyle. Eflani Belediye Başkanı, yirmi sene Eflani'ye hizmet etti. Yenice'de Erol yirmi beş. Uzun yıllar önce hizmet etti. Ondan önceki belediye başkanı. Safranbolu'da Safranbolu'yu Safranbolu yapan çok eski değerli belediye başkanlarımız var. Çok değerli milletvekillerimiz var. Mesela bugün Hasan Gemici aramızda olacak. Arkadaşlar, Karabük Demir Çelik fabrikaları çok sıkıntılı dönemler yaşarken Hasan Gemici yöremizin bir çocuğu olarak bakandı ve onun bakan olması bu, bu yöreye o kadar katkı sağladı ki rahmetli Ecevit Hasan Gemici'yi koordinatör bakan olarak görevlendirdi. Ayrıca onun hemen arkasından da iki bin ikide AK Parti iktidarlarıyla beraber yine bu bölgenin evladı Mehmet Ali Şahin zor durumda olan Kardemir'in kurtarılması konusunda şu anki Cumhurbaşkanımızın çok büyük gayretler sarf etti. Biz bunları bugün hatırlatacağız. Çok güzel bir katılım olacak. Tarihe tanıklık etmek isteyen tüm arkadaşlarımızı içtenlikle bekliyorum. Size bir konuyu anlatacağım arkadaşlar. Sayın Valimizin huzurunda birkaç defa ben yazdım. Bundan sonra da yazmaya devam edeceğiz. Almanya'dan Ali İlhan arkadaşımız var. Hoş gelmiş o da. Özellikle bugün için geldi. Pazartesi gün dönecek. Geçen sene Sayın Valim Aralık ayında Essen'de, Almanya'da Başkonsolosluk'ta bir toplantı var. Biz de B R T olarak davetliyiz oraya. Orada arkadaşlar sizden rica ediyorum. Bu çok önemli bir konu. Herkes bunu yazarsa, kamuoyuna anlatırsa sevinirim. Biz eksik kalabiliriz. Çok önemli bir konu. Bir konuşmacı var, akademisyen, anlatıyor. Atatürk'ün Essen'e yani Almanya'ya gelişinin yüz altıncı yıl dönümü. bin dokuz yüz on yedi yılında Atatürk, daha Atatürk olmadan tabii, Mustafa Kemal Alman İmparatorluğu'nun davetlisiyle, davetiyle e, Osmanlı İmparatorluğu'ndan Almanya'ya giden heyetin baş, heyetin içinde Almanya'ya gidiyor. Sayın Valim, Atatürk, yani Mustafa Kemal bin dokuz yüz on yedide gittiği Essen şehrinde, akademisyen anlatıyor bunu, Krupp Demir Çelik Fabrikası'na gidiyor. Krupp, dünya çapında ünlü bir demir çelik fabrikası. Gidiyor, geliyor, bu ilgisini çekiyor bu fabrika sahiplerinin. Ya adamı, bizim heyetimizi oradaki Villa Hülle Hül diye bir villaya davet ediyorlar. Gece orada konaklıyorlar. O kadar ilgileniyor ki Mustafa Kemal bu demir çelik fabrikasıyla. Anlattı anlattı, ben söz aldım. Dedim ki akademisyene, ya kafamda bir şey canlandı dedim beyefendi.
Acaba dedim, Türkiye'nin ilk demir çelik şehrinden geliyorum ben, Karabük'ten. Karabük demir çelik fabrikalarının fikri temelleri bin dokuz yüz on yedi yılında Essen'de, Almanya'da burada atılmış olabilir mi? Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dedim. Söz aldı tekrar akademisyen. Çok çok önemli bir konu, bu konuyu araştıracağım, irtibatlı olalım dedi. Halen araştırma devam ediyor. Burada Hür Kalyoncu var, tarihçi dostumuz. Bu konuya lütfen Hür Hocam ilgini çektiğine eminim.
Biliyoruz konuyu. Tabii yani Krupp firması bu işin esası ama daha sonra otuz altı yılında evet, kesinlikle tabii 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 tabii.
Yani bu fikri temellerin Almanya'da atılmış olabileceğini biliyorsun. Ben yeni öğrendim. Arkadaşlarımız da herhalde yeni öğrendi.
Mustafa Kemal'in Batı ile ilgisi bin dokuz yüz on üç son bir ataşelik geldiğiyle başlar ve Batı'da gördüğü her şeyi de
Evet. Evet. Evet arkadaşlar, Karabük o tarihlerde daha kaderi çizilmemiş küçücük bir köy, Safranbolu'ya bağlı. Daha sonra biliyorsunuz hikayeyi. on üç hanelik bir köyden her zaman herkesin anlattığı gibi bugün onurlu insanların yaşadığı bir cumhuriyet kenti. Sayın Valimizin de ilave ettiği gibi Batı Karadeniz'in kalbi Cumhuriyet kenti. Hepinizin gününü kutluyorum.